Merhaba, ben Doktor Sinem Urvasızoğlu. Solakzade Sağlıklı Hayat Merkezi sorumlu hekimiyim. Sağlıklı Hayat Merkezleri, bakanlığımızın hastalığa değil sağlığa olan yatırımıdır. Birinci basamak sağlık hizmetlerini desteklemeyi ve güçlendirmeyi hedefler. Sağlıklı Hayat Merkezlerimizdeki bütün hizmetler ücretsiz olarak sunulmaktadır. Sağlıklı Hayat Merkezlerimizde çocuk gelişimcilerimiz hizmet vermektedir. Çocuk gelişimcilerimiz gelişim, zeka, dikkat testleriyle çocuklarımızı değerlendirmekte. Ayrıca özel tanı grupları olan dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu, özgül öğrenme güçlüğü, otizm tanılı çocuklara ve yeme bozukluğu, tırnak yeme bozukluğu, alt ıslatma, aşırı ekran maruziyeti gibi davranışsal bozukluğu olan çocuklara ve ailelerine danışmanlık hizmeti vermektedir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.